Herkese merhabalar. Bugün etsiz köfte tarifi vereceğim. Çok lezzetli oluyor. Et sevmeyenler için şahane bir tarif. Ve hemen böyle göstermek istiyorum. Bir su bardağı mercimeği aldım. Süzgece temiz yıkıyorum. Yıkadıktan sonra tencereme aktarıyorum. Ve üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Kesinlikle bu suyunu dökmüyoruz. Bu suyunu çekene kadar zaten anca yumuşuyor. Orta harlı ateşte mercimeğimizi pişiriyoruz. Bu arada 2 tane soğanı, 2 diş sarımsağı ve 1 demet maydanozum var. Bunları sarımsağı rendenin küçük gözünde rendeledim ve soğanlarımı da büyük gözünde rendeliyorum. Maydanozumu da küçük küçük doğrayacağım. Çok fazla sulanırsa eğer suyunu sıkabilirsiniz. Veya mercimeğiniz çok kuruysa suyla beraber de koyabilirsiniz. Suyu acı olmuyor. Robotta geçirmediğimiz için acı olmuyor. Suyundan da faydalanabilirsiniz. Soğanın suyu da faydalıdır. Bu arada mercimeklerimiz iyice pişti. Suyunu hepsini çekti. Kesinlikle suyunu dökmedim arkadaşlar. Suyuyla beraber kendi suyunu çekti ve yumuşadı. Şimdi blender'a yardımıyla iyice eziyorum. Sıcakken ezebilirsiniz ama malzemeleri eklerken soğuk olmalı. Şimdi iyice ezdiğimiz mercimeğimizi başka bir kaba aktarıyorum soğuması için. Üzerine baharatlarımı ekledim, maydanozu ekledim. Bir adet yumurta ekleyeceğim. Ve soğanımın suyunu biraz sıktım, onu ekledim çünkü mercimeğim yumuşak ve yumurta da koyacağım için soğanın suyunu birazcık sıktım. Yumurtayı da ekledim ve 2 yemek kaşığı robottan geçirdim. Ekmek kırıntısını ekledikten sonra bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozu da köfteleri pişirirken hafif kabarmasını sağlıyor. O aşamada içi de yumuşacık kalıyor. Çok fazla ekmek kırıntısı da eklemek istemedim. Çok fazla böyle kuru bir köfte olmasını istemiyorum. Ekmek kırıntısı yoksa galeta unu kullanabilirsiniz. Galeta unu kullanırsanız ona da dikkat edin. Çok fazla kullanmayın. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam olmalı ki pişince çok fazla böyle sert olmasın. Şöyle bir yemek kaşığı daha ekmek kırıntısı ekledikten sonra iyice yoğuruyorum. Bunu iyice toparlamak gerekiyor ki kızarınca çatlamasın, dağılmasın diye. Şöyle kıvamı bu şekilde yumuşak, güzel, birbirini tutan bir harç olmalı. Köfte harcımı iyice yoğurduktan sonra yanıma biraz sıvı yağ aldım. Elimi hafif yağlayarak köfte şeklini veriyorum.
İsterseniz böyle ızgara şeklinde verebilirsiniz. Parmaklarınızla böyle bastırınca ızgarada pişirmiş gibi ızgara şeklini de verebilirsiniz köftelerinize. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Et sevmeyenler için çok güzel bir fikir. Çok da lezzetli. Gerçekten içinde hiç et yokmuş gibi olmuyor. İçindeki baharatlarla beraber sanki etli köfteymiş gibi veya çocuklarınız mercimek yemiyorsa bu şekilde çocuklarınıza bu mercimeği yedirebilirsiniz. Köftelerimi hepsini bu şekilde hazırladım. İsterseniz bunu çoğaltabilirsiniz. 2 su bardağıyla 3 su bardağıyla da yapabilirsiniz. Ona göre malzemelerinizi de çoğaltmanız gerekecek. Köftelerimi hazırladıktan sonra tavamı ocağa aldım ve bol sıvı yağda kızartacağım. Çok az sıvı yağda dağılmalar oluyor. O yüzden mutlaka bol sıvı yağda kızartmamız gerekiyor. Yağımız iyice kızdıktan sonra köftelerimi içine atıyorum. Köfteler pişince böyle hafif köpürmeler olabilir. Onlar yumurta içinde olduğu için bu şekilde oluyor. Şimdi bir tarafı pişince çeviriyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde pişirince tavadan çıkarıyorum. Kısık ateşte pişirmiyoruz. İçinde ekmek kırıntısı var. Orta harlı ateşte pişiriyoruz. Kısık ateşte çok fazla yağ çekecek. O yüzden mutlaka orta harlı ateşte köftelerimizi pişiriyoruz. Pişen köftelerimi tavadan çıkarıyorum. Kalan yağın içine diğer köftelerimi koyuyorum ve aynı şekilde onları da pişiriyorum. Bütün köftelerim piştikten sonra aldım sunum tabağıma. Yanına soğan söğüş yaptım. Yeşillikler de yaptım ayrı bir yerde. Ayran yaptım. İsterseniz ketçap mayonez de koyabilirsiniz. Ekmek arası yapacağım çocuklar için. Çok güzel oluyor. Hiç içinde et yokmuş, varmış gibi. Çok da güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın içini de gösteriyorum size. İster ketçap mayonezle yiyin, isterse ekmek arası soğanla beraber, ayranla beraber şahane oluyor.
Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.